Suriye ve Irak'ın kuzeyine terör operasyonları devam ediyor. Bölgedeki son durumu Barış Türel ve Mehmet Ali Bağ sınır hattından aktaracak.
Evet, Suriye'nin kuzeyine ve İran kuzeyine yönelik operasyonlar devam ediyor. Bir taraftan Türk Silahlı Kuvvetlerimiz, bir taraftan Milli İstihbarat Teşkilatı sınırlar ötesinde teröristleri tek tek imha ediyor. Son olarak Milli Savunma Bakanlığı bir açıklama yaptı. Kahraman komandolarımız Zeytin Dalı ve Barış Pınarı bölgelerinde başarılı bir operasyon daha gerçekleştirdi. Huzur ve güvenlik ortamını bozmak için saldırı girişiminde bulunan 4 PKK/YPG'li terörist etkisiz hale getirildi. Teröristlerin taciz ve saldırı girişimlerine misliyle karşılık vermeye devam edeceğiz açıklaması yapıldı. 4 terörist daha etkisiz hale getirildi. Bir kez daha altını çizmek gerekirse böylelikle gerek Suriye'nin kuzeyinde gerek İran kuzeyinde son bir haftada düzenlenen operasyonlarla 62 terörist etkisiz hale getirilmiş oldu ki operasyonları bir taraftan Milli İstihbarat Teşkilatı, bir taraftan da Türk Silahlı Kuvvetleri yürütüyor. İran kuzeyinde özellikle Fırat Kalkanı, daha doğrusu Pençe Kilit Harekat Bölgesi'ne yönelik operasyonlar devam ediyordu. Şehitlerimiz vardı. 12 şehidimizin kanını yerde bırakmamak adına bu operasyonlar başlamıştı. İran kuzeyindeki özellikle Metina, Zap, Avaşin, Hakurk, Haftanin, Basyan gibi noktalara yönelik hava harekatları devam ediyordu. Komandolar da bu operasyonlara karadan destek veriyordu. Tabii sadece İran kuzeyinde değil, aynı zamanda Suriye'nin kuzeyinde de operasyonlar başarılı bir şekilde devam ediyor. Biz de sınır hattındayız. Gelişmeleri yakından takip ediyoruz diyelim ve sözü yeniden sizlere bırakalım.